Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Ee, şimdi Mert uyandırmaya gidiyoruz. Bakalım tepkisi ne olacak? Hep beraber izliyoruz. Mert Bey günaydın.
Günaydın Ramazan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız ya?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Kahvaltımız hazır.
He, geliyorum hemen. Ee, arkadaşlar size de buradan günaydın diyorum yeni kalkanlara.
Evet, sabah yine altıya geliyor.
Erken kalkan erken yol alır demişler.
Aynen öyle Mert Bey.
Evet arkadaşlar, biz şimdi e, yemeğe geçeceğiz. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.